Anne.
Efendim kızım.
Çok dişim ağrıyor.
Kızım seninki de ağrıyor mu? Evet. Benim bebişlerim. Dur bir doktora sorayım. Doktor, ne zaman içeri gireceğiz? Gelebilirsiniz şimdi. Şöyle.
Rapor.
Rapor ben doktordan aldım. Çantanızı bırakın. Şu kremiyle.
Tamam.
Gelin asansöre.
Geliyoruz.
<coughs> İkinci kata gidiyoruz. Evet. Tamam tamam. Kızım hadi geçelim şöyle. İnin kucağımda.
Annem dişim.
Efendim. Tamam kızım biraz dayanabilirsin. İkisi de çok tatlıymış. Gelin buraya.
Ben çok dişim ağrıyor.
Tamam canım dayanabilirsin. Gelin. İlk olarak şöyle annesi şöyle alayım. Kimden başlıyorum? Dur bir rapor tabletinden bakayım şeye. Senin adın Ece Su. Bunun adı Betül. Bunun adı Ecrin. Ecrin Su. Benim. <laughs> Gel canım bakalım senin de seni yapacağız dişini.
Ecrin korkuyor musun?
Çok korkuyorum. Gel kızım sen benim kucağıma otur istersen. Tamam.
Sonra da sıra bende mi?
Adı neydi benimki? Evet Ece Su. Kızım neden yatıyorsun? Neyse. Bekle sen yat. Doktor da otursun. Gel kızım.
Anne.
Bekleyelim biz şurada seni. İşimize yarayan bir tane şundan alacağım. Aç ağzını. Bakıyorum. Hmm, tamam anladım ne olduğunu. Senin dişinin kenarı kırılmış. Orada çürümüş.
Hmm.
Yeni diş takacağız. Bekle canım hemen. Şunu. Pışt, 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 pışt. <laughs> Gıdıklanıyor mu? <laughs> Tamam.
Ama çok acıdı. Hı.
Tamam hemen acımasın diye. Fare yağı. Tamam.
Şöyle. Tamamdır. Gel canım.
<laughs> Anne.
Efendim.
Çok acıdı.
Sıra sende. Ece Su.
Efendim ben.
Gel bakalım tatlım. Senin dişine bir bakayım. Le. Tamam. Oo, senin dişinden üç tane kırıklık var. Beş tanesi de çürük. Sen hiç dişini fırçalamıyor musun prenses?
Bir kere fırçalamıştım. Sonra ben yaptım. Sana fırçaladım.
Üç tane mi? Ama bu kadar fırçalama. Günde her gün fırçalanır.
Ben üç tane fırçaladım sabah akşam öğlen.
Tamam ama başka daha fırçalanacak. Sen, sen kan tahlili yapacağız. Bekle. Suyun giydireceğim. Emzini çıkar lütfen canım, annenim giydireyim. Yap bakayım. İğne vurulacak diş etine. İğne hemen. Yani cımbız. Pişt, pişt, pişt. Diş etindeki şişmiş yerleri, diş etim böyle şişmiş, kocaman yuvarlak olmuş. Onları patlatıyorum. Çok acıyor.
Çok acıyor.
Dayanamamışsın. Biraz bağır. Çıt, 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 çıt. Bu kadar. Tamam canım, şunu giyebilirsin.
Ya çok acıdı.
İstersen biraz daha, birazdan da ameliyata gireceksiniz.
Bütün hastaneyi inlettim gerçekten ya. Tüm hastaneyi inlettim.
Tamam.
Hatta tüm mahalleyi inlettim.
Tamam, gel istersen şöyle alayım. Uyumak ister misin biraz?
Hemen.
Beşikte mi? Yoksa şeyde mi? Yatakta mı?
Beşiktaş.
Size özel bir yer hazırladım.
Tamam.
Yatak odası. Şöyle üçüncü kata gidelim. Tamam, geldik. Bakın.
Çok acıyor.
Tamam, dayanabilirsin biraz. Bakın burada gizli bir yer var. Burada biraz oturun. Hastanede bugün kalacaksınız siz. Burada mı yatacaksınız yoksa burada mı?
Neden? Burada.
Burada mı?
Peki kim, kim hastanede kalacak? Hangi, hangimiz?
Hepiniz. Yoksa ee, bir dakika.
Hmm. Tamam. Bir dakika. Hemen şöyle bir tane bir teyze alacağım. Hemen, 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 hemen. Güzel bir kız yok ki. Benim teyzemmiş, tamam mı? Tamam. Burası mı doktor bey adam? Evet. Aa, merhaba. Merhaba. Ay ya sen de konuştur.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Uyuyorlar mı?
Uyuyorlar. Teyzemin sesi. Ay. Dondu.
Tüm diş etimi alabileyim şimdi. Teyze!
Teyze. Ay. <coughs> Ben de bugün burada kalıyorum. Bana da burayı verdiler yatak.
<laughs>
Akşam oluyor. Hadi yatalım mı isterseniz?
Ama benim çok uykum var. Ben koltukta yatıyorum.
Burada mı? Tamam hadi yatın. Biz de üç kişiyiz zaten.
Anne bundan sümük çıkıyor. Neyse çıkmıyor.
Kardeşim.
He.
Uyan biraz resim yapalım mı? Kalemliğimi getirdim.
Hayır. Çok dişim ağrıyor. Benim o yüzden olmaz.
Ay geçmiş ha.
Birazcık geçti zaten.
Tamam hadi gel oynayalım bak. Kalk ayağa.
Tamam, ben dondurma çizdim.
Hı, tamam.
Ben dondurma çizdim.
Tamam canımı donmak istiyorum. Tamam ne yapayım? Televizyon açalım. Bak. Çok güzel olmuş değil mi? Sen dondurma mı çizdin?
Evet.
Çok güzel olmuş. Bu bir mektup mu?
Hı hı.
Bak ben de mektup ne yaptım?
Çok güzel olmuş çünkü. Ya benimki hiç güzel olmadı.
Oldu, oldu. Neyse hadi gel yatalım. Ay kalkıyor ya, çocuklar konuşuyor mu? İyi, yat yat yat. Neyse.
Teyzemin
Kızlar kalkın kalkın, evet hadi biz parti yapacağız. Yemek parti yapacaklar değil mi kardeşim?
evet. Çok sinsiler.
Ya. Ben şöyle. Parti yaparım. Baba koyacaklarım. Soyu soyayım. <laughs> Disco disco. Şş, şş. Disco disco. Parti zamanı.
Neyse. Parti parti disco parti disco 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 parti.
Zane disco disco partizane.
Tamam kızlar. Hadi yatalım artık ya, benim uykum geldi. O ses ne? Neyse hadi yatalım o zaman şimdi.
Hayal kurayım.
Tövbe tövbe.
Matmat oyuncaklarım. Şöyle soyayım.
Hmm, hadi gel biz uyanalım kardeşim, onlar da.
Hemen sayalım.
Biz uyandık. <laughs>
Ya dişim acıyor zaten ya. Of.
Bugün ameliyat günü, dişin sonra acıyacak. Hadi iniyoruz aşağı.
Ameliyat mı?
Biraz parkta oynayın isterseniz. Tamam.
Kardeşim.
Ne?
Ee, sen ameliyat olmak istiyor musun?
Çok istiyorum.
Nasıl?
Ee, ayım gitsin diye istiyorum.
Ayının gitmesini istiyorum ben de ya.
Bugün senin dişine dikiş atacaklar. Ben de kayacağım. Hadi çocuklar <laughs> oynayalım. Hadi oynayın. Ben kayacağım, kaymak, kayacağım, kayacağım. Kızım sen de oyna hadi. Bak oynuyorsun ne güzel işte. Hı. Ece Su neredesin?
Korkuyorum ben.
Sen neredesin? Bakayım burada mısın? Buradasın. Ebe.
Ya ben korkuyorum.
Ya öyle.
Şey. Hadi tamam.
Saklambaç oynayalım. Sıra sen ebesin. Hadi bak bak.
Tamam. Bir, iki, üç, dört,
Bak nereye saklanacağım. Sadece aşağı katta saklanabiliriz o kadar.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Oo. Dur git. yirmiye kadar sağlamadık ki biz sana.
Kaça kadar?
otuz bir.
Ya o kadar sayamam ki, bilmiyorum ben o kadar.
Bileceğim bileceğim.
Ee, sonra yirmi iki, sonra otuz, otuz bir. Tamam saydım. Ben saydım.
Tamam.
Ölmek tamam şöyle saklanmayan hep.
Hadi beni bul.
Buluyum ki, buluyum ki. Ben neredeyim?
Ben neredeyim?
Ben bilmem. Buradayım.
Ya neredesin? Selamünaleyküm.
Yakacağım.
Ebe.
Aa, küçük ben oynamayacağım seninle.
Küçük müdür, küçük müdür?
Neyse. <laughs> Şaka yaptım kardeşim, hadi gel oynayalım. Gel gel gel.
Aa,
Ay huysuz mu? Tövbe.
ben ka...
İyi, ben ebeyim. Hadi saklan kolaysa.
Hı hı. Çok güzel de saklanıyor.
Yani yüz katları değil, sadece bu, bu yere de değil. Bahçede ya da birinci katta. Şimdi çok güzel saklanacağım. Yalnız üst kata çıkmak yok.
Hı?
Üst kata çıkmak.
Üst katta değilim ki. Hadi bul beni. Aa, bulamaz ki. Bulamaz.
Hı hı. Kesin öyleydi.
Bulamaz ki. Bulamaz.
Bakacağım canım, sen çok biliyorsun.
<laughs> Bulamıyor.
Sıcak soğukta bu arada. Soğukta buluyorduk, sıcakta mı?
Sıcakta.
Tamam hadi.
Şu an buz gibisin.
Şu an.
Çok soğuksun.
Şu an.
Ilık ılık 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 ılık. Sıcak.
Çok mu sıcak?
Sıcak evet, yanıyorsun. Alevlerde kartal gibi. Bulamıyor ki ya.
Bu ya.
Küçük bir sıcaksın.
Bu ya.
Hayır, çok ılıksın. Hmm, tam sıcacıksın.
Hı. Hı, küçük.
Hı hı.
Şimdi bunu buradan sileceğim. Bekle sen.
Kahretmesin.
<laughs>
Hile yaptın ama.
Evet.
Hile.
Hayır sildim.
Hile.
Sildim.
Hile.
Bana ya sildim işte.
Ya hile yaptın ama.
Olsun.
Hile gıcık. Gıcık.
Şimdi ben de oynayacağım seninle.
Hayır.
Evet. İkinci katta saklanacağız.
Hayır.
Şimdi gıcık.
Sensin gıcık.
Asansörde kaldık eyvah. Aa!
Anne.
Anneciğim.
Tek başına asansöre binmedim. Hatırladın mı?
Aa, her şey senin yüzünden oldu.
Hayır, senin yüzünden oldu ya gıcık.
Senin yüzünden oldu ya.
Gıcık.
Gıcığı tek oldu için o bir pıt.
Çok öyle cidden.
Aa, geldik. Evet şimdi B değil sensin.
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 Çünkü az önce ben seni buldum. Şimdi sensin.
Hayır. Sen bulamadın, sen bulamadın.
Hadi yat. Şaka diyorum, bekle.
Hayır. Hmm, bir, sıfır, beş, altı, iki, üç, sekiz, dokuz.
İkinci katta saklanmak var.
Bitti, saydım. Önüme çarpı.
Hayır, hayır değil ki bir kere. Sadece saklanmanı bekleyeceğim. Saymak falan yok.
Otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Öyle sayarsan öyle bir şey yok ya.
Saydım işte. İki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on sekiz, yirmi, yirmi, yirmi.
Öyle bir. <laughs> Nime.
Saydım hadi ya. Hile yapıyorsun ya. Saydım işte. Ya saydım işte.
Hayır saymadım. <laughs>
Saydım. İki, beş, on. Saydım işte ya. Bu kadar.
Öyle mi? İkiden sonra beş mi geliyor ya?
İki, beş, on. İşte saydım.
İkiden sonra beş mi geliyor bu arada?
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır. <laughs>
İki, dört, altı. Bu kadar. Hadi git.
İkişer ikişer sayıyor. Tövbe ya.
Hadi ya saydım. Yine. Saydım işte.
İyi tamam ha. Bu arada bir dakika, bir dakika. İyi tamam al.
Saydım.
Tamam.
Gıcıkmışsın ya. Şimdi her yere bakacağım.
Hı.
Göreceksin sen. Seni bulacağım.
Dolabı kaldırma. Onu silince çok kötü oluyor çünkü. Orada yok. Yak yak hadi. Yak yak.
Ya!
Terk evet.
Anne!
Ebe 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 ebe.
Ya!
Gıcığıma gitti.
Gıcık.
Neyse neyse boş ver.
Gıcık!
Tatlı kızıyor çok deme. Neyse boş ver. Gıcık. <laughs> Bizim adımız zaten Gıcık. Annemiz bizim adımızı Gıcık koydu değil mi?
Hı hı, çok öyle değil.
Hayır, oyunda bizim adımız Gıcıkmış, tamam mı? Evet arkadaşlar, video sonuna geldik. Video bu kadar olsun. Videonun daha çok gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Size seviyorum. Bay bay. Bu arada oyunda bizim ikimizin adı Gıcık'tı. <laughs> Annem Gıcık koydu değil mi anne? Evet. Tamam o zaman. Bye.